A- aynen.
Lan sayı ortalaması niye yok lan?
İlk maçları hepsinin Prime'de.
Herhalde yeni girdiler galiba.
O zaman şuta alışamaz bunlar.
Bakalım kanka. Çok doğru bir kadroyla gelmişler. Postuk'a dikkat abi.
Ya deminki gibi yüzdeli atarsak neden olmasın?
Evet evet sonuna kadar haklısın. Evet çık onu. Alley-oop. Sayısı beni benden alıyor ya.
Güzel. Bir üçlük avantaj yapar.
Beceremiyor galiba.
Ya demin ilk galibiyetimizi boşu boşuna alamadık ya.
Al onu.
Orada atamadım üçlüyü boşken. Dur geleyim. Mehmet bu atışları var ya yapsaydım biz maçları kazandıydık ya.
Abi adam götüme yapıştı, hareket edemedim ki.
Lockdown abi boru değil.
Aynen.
Gidemiyorum. Yok bok gibi. Bak dedim ben sana bunların ilk maçı alışamazlar diye.
Aynen. Neyse avantajı kullanmamız lazım.
Öyle.
Şimdi atamam. Boş kötü adam ya.
Ay ya şu dönüp atışı beni bozuyor ya.
Evet evet.
Valla bir dur be, bir dur arkadaş ya, bir dur ya.
Lanet elini kareden çek.
Bir saatte geldi topu.
Aynen. Çok bastım da gördüm seni hemen orada da.
Musa abi çık bir anda dışarı.
Çıkıyorum.
Uzak. Öyle sana değil.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Buzsuz atıyorum herhalde ben.
Sen ciddi misin abi? Çok kötü ya.
Yoksa aynen yeşil olması lazım. Gerçi ilk şutum bu da.
Ya yeşil bırakma.
Oha.
Beş sene be.
O ne oldu la?
Şunu ben de atayım ya.
Hat şeyde hot start da çalıştı galiba. İlk şut girdi ya.
Bak abi.
Ne oluyor oğlum?
Çok iyi şu yaptığın.
Bu sefer güzel oynadık ya.
Hı hı.
Oha.
Ah be pardon.
O nasıl bir atışlar?
Abi orospu atışı ya direkt.
Mal gibi geldiler kontra ata. Aha.
Tamam abi ben şımarmayacağım ya.
Var bir çapraz yapalım mı?
Gel abi.
Şu benimkinin kafası karışıyor.
<laughs> Seninki ağır ya bir de abi sana göre.
He he, kafası karışıyor, o tarafa dönmüyor.
Yapalım dediğin an yapalım abi. Şimdi kapalım ama ya adam gözümün önünde sektiriyor. Double'ladık kanka. Aynen switchledik.
Anlaşıldı. Bunlar da da buna oynuyorlar.
Bir üçe bitiyor ya.
Screen'e gelsin. Tamam abi. Sana geleceğim abi. Ayrılmadı senden ya. İşte bir tık daha alsam girelim.
Bir, bir daha. Ah be, çok bastım.
Çok bastım. Al abi. Aa tamam.
Fahri sende. Yanlış oldu.
Sık direkt be. Hareketli.
Hemen bu şeye girer girmez hemen basalım da aynı adamlar geliyor muhtemelen. Belki gelir.
<laughs> İnşallah.
Şu slasher
Bizim gibiler, sıkıntı yok.
iki tanesinin şutu var. Slasher üçünün de şutu var ya bunların.
Hmm, bizim gibiler.
Hı hı. Abi Slasher'ın overall doksan beş olmadığı sürece bence atamaz bu arada.
Ee, taktik mi yapıyorsunuz?
Hiç dikkati dağıtmayın abi. Son sekiz.
Helal lan efsane. İki sayı için var ya.
Bir saat beklediğiniz de.
Helal olsun.
Fikrim yok ya. Abi gelmeseydin keşke. Seninki de splash o.
Yok seni perdeye geldim de.
Yok yok şu an.
Al o zaman biz de aynısını yaparız da Mehmet.
Okey abi. Pardon. Abi şey, e, onların uzunu screen'e geldiğinde ben yardıma gideyim. Sen slasher'a geç.
Yok be.
Evet, sen de Oğuz abi.
Mala bak.
Harika. Harika abi.
Adam speed boost'unu durdurdu ya.
Hmm. Bir daha Mehmet. At direkt at at.
İlk defa böyle bir sayı attım.
Hı hı, sıkıntı yok.
Flexible çalışmış. He eyvallah amına koyayım. <laughs> Çalıştığı yere bak.
Sattı.
yüzde beş mi ya? Adamın eli havaya kalktı temastan.
Keşke çekseydim be. At onu be.
Bitir.
Abi dedim o yüzden
Bende boost yok yalnız o yüzden garanti. Oha. Ne oldu?
tamam abi.
Ya niye yeşil değil abi? Abi yeşil harici niye girmiyor ya? Ya tamam en iyi sen yapıyorsun hadi ya. Üf, yoruyorlar vallahi ya. Oo, az daha gidiyordu.
Oğuz abi izledim ya.
Dur şeye geliyorum.
Mehmet bomboş. Geçti.
Şimdi boşta.
Tamam tamam geçti. Oyun dondu ya. Şansa bak. Çok pardon. Başa geçtim abi. Aa neredeyim?
Amına koyayım hangi birine gideceğimi sapıttım ya.
Haklısın abi ya. Bir kareyle nereye gittik?
Lan yanlışlıkla nasıl komboladım öyle? Gördün mü bari?
Hı hı. Oynuyorsun sen ya.
Hiçbirini isteyerek yapmadım. Ne oluyor lan? Telefon çalıyor ya.
Lan?
Vurdun onu.
Ben bir telefonla görüşüyorum.
Tamam.
Ben
Ah be sana atmamıştım. Abi çok tıkandık.
ne yazdım?
Abi girsin o da ya. Vallahi ayıp ya. Abi pas at istersen. Pas pas pas.
Paramızı geri atsın.
Oy, gol. Evet. Es seni be. Çok iyi abi.
Kanka inanacağız mı? Ne yapacağız ben bilmiyorum.
O ne lan? Ya aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu alırız ya.
Alırız abi. Ben atabilsem alırım.
Alırız. İşte bende buz yok.
Ya adam niye insan dedi? Hadi o telefonu değiştir.
Çok da zorlamak istemiyorum aslında ama.
O çok kötü bir şey. Abi streçten hiç ayrılmıyor.
Pardon.
İki yiyelim.
Aynen aynen. İkilik yiyelim, üçlük yemeyelim diyecektim. Orada hata yaptık.
Olsun olsun. Senin canın sağ olsun. Yapmıyor mesela. Daha demin yapıyorum.
Aynen. Neyse ikilik yiyelim, üçlük yemeyelim.
Evet abi. Streçten ayrılmıyor. Es seni be. Şunu da çal ya. İki iki yes.
Heh, bizde.
Vurdu onu.
Yalnız var ya oyunun da salaklığını gördün mü? Sen orada topu çalamadın. Olmayacak topu adam dışarı çıkarttı ya.
Hmm.
Yok böyle bir şey ya.
Evet evet abi. Evet, koş sola koş sola koş sola koş.
Mehmet koş.
Gel abi off ball yapalım. Ben gittim yani çok iyi.
Stamina bitti, hareket edemedim ya, bitir. Şunu çıkar bence falan.
Aynen ya.
Biz onu bilerek yapıyorum. Çıkarılacak bir şey değil abi. O direkt aşağı yapıyor onu bütün karakterler yapıyor.
Benden iyi olmuyor.
Kanka bütün her şeyden elini çekiyorsun. Adamın arkasındayken aşağı doğru vurduruyorsun. Tersine doğru. Bütün her şeyden elini çekip.
Bilerek mi yapıyorsun yani?
Aha. Orospu turnikesi diyorlar abi.
Ciddi mi diyorsun?
Ha, genelde giriyor abi.
Ah yapamadım.
Atma. Terse koşma evet.
Staminam yok.
Beni de inandırdın o adamın takıldığına. Çok pardon. altıda iki nedir be abi? Çok pardon özür dilerim.
Ben de bir de sıfır atmışım ya.
Ah Mehmet Ayzo'yu bundan sonra.
Tamam abi ikili gelsin ikilik önemli değil.
Hı hı.
Geleyim mi screen'e?
Ya gerek. Yanlışlıkla Eurostep yaptım.
Yok yok, haydi haydi. İki yiyelim abi. Oğuz abi stasyon unutma. Çıkma abi. Harika. Geçtim P G'ye. Geçtim P G'ye. Kal stasyoda. İki yiyelim. Sıkıntı yok.
Lan onu atardım da.
Boost yok ya abi. Çok sıkıntı ya.
Buz yok diye güvenemedim.
Bir daha istersen.
Terse koş var ya.
Yaz abi. Lan oradan zıplamasam
Abi şurayı topu
Siktir ya.
alırdım ha.
çekeceksin ya. Çık abi çık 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 P G. Ah seni harikasın sen.
Niye hepiniz buraya geldiniz? Staminam yok abi.
Gir Mehmet gir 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 iç. Kanka gel sen şu an şuraya.
Hah.
Nereye geliyorsun ki ama hala yeşil.
Çok iyi.
For'dan ayrılma abi aynen. İkiye zorlayın abi. Salak herif Mehmet bir tane daha iki at rahatlayın.
Bir üçlük daha atarsak avantaj bizde.
Bir üç daha atarsak biter zaten abi.
İki de iki de. Hı hı. Gelme gelme abi istersen Ayzo'yu bulabilirim.
Hayda. Barım küçücük kaldı bir anda ya.
Ad
Lan.
Pardon ben
üç atalım. Fahri sen at, staminam bitik.
Hı. Bana screen'e gelebilirsin. Oğuz abi.
Geldim bir saniye. Dur perde yapayım.
Yazın. Aynen. Stamina
İkiye zorlayın abi. İkiye zorlayın.
Tamam.
çeyrekte falan şu an.
iki, iki, üç yemeyelim be.
İkiye zorlayın abi. Aynen ikiye zorlayın abi. İkiye ikiye ikiye.
O herif dışarıda kaldı zaten. Yemezler koçum.
Aynen iki attın abi. Double'a bile gelmek istiyorum.
Onu da yemeyeceğiz zaten.
Alırsın attı. Allah'ım biz alalım.
Aynen.
Onu da yemeyeceğiz.
Harika. Al Mehmet. Ayzo'yu oyna kazan. Ver. Aç abi Ayzo'yu.
Geliyorum perdeye.
Elinize kolunuza sağlık. Ben çok bencil oynamışım abi. Özür dilerim. altıda dört ne?
Şey yapalım mı? Devam edeceksek boost alayım ben.
Buyur abi. Allah abi boost her türlü parkta devam edeceğiz. Burada da devam edeceğiz. Her türlü boost al bence.
Tamam, bir alıp geleyim o zaman.
Hı hı. Ben de su koyayım abi.
sıfır nokta bir sıfır nokta bir gidiyoruz ya.